Çok güzel bir havada, çok güzel bir zeminde, çok güzel bir maç oldu. Ya bir kere kazandığımız için çok mutluyum. Tabii ki zaman zaman rakibe fırsat verdik. O ilk dakikada da Buran, kaleci Buran yani bize oyunda tuttu diyelim. Yani belki gol olsaydı bizim için çok ciddi sorunlar olabilirdi. Sonrasında oyunun hakimi biz olduk. Yani çok fazla da gol olabilirdi. Yani 4-5 de olabilirdi. Ama Güney'in pozisyonunda %90 penaltı görünüyor. Yani o 1-0 iken orada da herhalde kimsenin de hakkını yemeyelim. Sanki öyle bir şey oluştu. Yani önemli bir galibiyet. Son haftalara girerken devre arasına oyuncularımla gurur duyuyorum. Yani bugün bence çok akıllı oynadılar. Çok zaman zaman istekli oynadılar. Oyuna giren genç kardeşlerimize fırsat verdik. İbrahim, Turan. Onlar da, Sefa'nın enerjisi çok yüksekti. Yani Apo, takım olduk şükürler olsun. Bunun üstünü devam ettirmemiz gerekiyor ama üçlü periyotta çok zor maçlarımız var. Yani bu maçlardan daha zor olur. Onlara da daha hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Taraftarımıza da teşekkür ediyorum. Geldiler, desteklediler. Sağ olsun.